Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi karakterlerimize bakalım, istediğimizle oynayacağız. Mesela Willow'u 100 kupa yapacağız. Şöyle seviyesini arttıralım. Tek hesaplaşma giriyorum. Hadi bakalım, başla.
Let's go.
Evet. Kimler varmış rakiplerde? Bakalım. Angelo, Emz, Ash, onlar güçlü olur. Rosa da çalıya pusarsa belki bizi alır. O yüzden ultimizi güzel kullanacağız. Şöyle bir tane yük alırım hemen. O Shelly Sprout almış. Hop. Brock gel buraya, seni alacağım. Aldık. Hemen yükünü toplayalım. Yükler de önemli. Angelo var. Al bakalım. Vur vur vur. Al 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 al. Tamam. Ultimiz doldu. Ultimizi böyle tank karakterlerde kullanalım. Yoksa çünkü başka türlü işe yaramaz bu ulti. Şöyle yük bulduk. Hemen bunu alalım. Eş var. O tank. Onu da kullanabilirim. Ama onu zehire çekmem lazım. Onu peşimde kovalatacağım. Gel buraya, gel gel gel. Hoppa. Gel seni şimdi şöyle vurduralım. Git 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 zehire. Yat yat yat. Hadi hadi hadi. Aldık. Ne güzel taktik uyguladık. Şimdi bir ortaya biz bir bakalım kimler varmış. Dur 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 dur. Emz falan çıkar bizi alır şimdi. Ha, Emz'i zaten şeyle halletmiş. Biz de Shelly'yi halledelim. Gel buraya. Seni alacağım. Şöyle zehirleyelim. Al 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 al. Ve birinci olduk. Şöyle emojimizi de atalım. Şimdi bir tur daha girelim beyler. Hadi bakalım. Başla, tekrar oyna. Bugün kupa kasıyoruz. 2-3 tur oynarız arkadaşlar. Hadi bakalım açılsın. Evet, yine girdik. Kaze var. Oo, sıkıntı. Biraz zor geçer bu maç arkadaşlar. O yüzden tepkinli oynayacağız. Çalılarda saklana saklana. Çünkü adamlar tank seçmiş. Sonra süper efsanevi seçmiş.
Let's go.
Her şeyi seçmişler ha. O Rosa var. Şöyle al al. Gel ve gel gel gel. Yemimizi bulduk. Ama kaçtı. Hop. Niye kaçıyorsun ya? Gel gel. Hop. Gelme gelme.
Aldık. Allah beni olacak. Son anda kurtulduk. Neyse. Ultiyi kullanacağım birazdan. Çok heyecanlıyız. Kaze var. Hadi arkadaşlar, Kaze'yi alır mıyız? Hop. Dur. Kaze'yi birazcık şöyle götürelim zehire. Ah. Ultinin süresi doldu. Hadi. Adam ağlıyor. Ha? Sen bot musun? Bot mu? Allah bot değilmiş, kaç. Ah, öleceğiz öleceğiz. Ah, hadi öl. Ya o kadar canla da kalınır mı be? Neyse. Şimdi onu ultiye atmam lazım. Neredesin? Hop attım. Artık seni zehir atma vakti. Ölmen lazım. Yay, öldürdük. Aha. Meg'le biz kaldık sonra. Meg neredesin? Allah, yükün oralarını mı saklandın? Neredesin? Hayır. Ölmek istemiyorum. Birinci oldum. Ha, burada burada. Vur vur vur. Hayır, biz öleceğiz. Aha, robotunu aldım. Şimdi sıra sende. Yay! Kazandık. Oley be. Kaç kupa olmuşuz? 60. Total kupamız 14.798. Hadi tekrar oyna. Evet hadi. Açıl artık. Ve açıldı. Rakiplerimize bakacağız şimdi. O sıkıntı olarak Edgar var. De Griff. Onlar taktikle beni alabilir. Şimdi bu Daryl'ı halledebiliriz belki. Şöyle zehirle. Şöyle bir daha vuralım. Kaçma. Hop. Aldık. Yüklerini toplayalım hemen. Yoksa yükler bizi güçlendirmeseydi biz hemen ölürdük. Yükleri toplayacağız. Allah Allah öleceğim. Griff sıkıntı demiştim ilk başta. Bana saldırıyor oradan. Çünkü Griff'in uzak mesafeli hem de atışları güzel gidiyor. Şöyle bir Griff'le Stu'yu alalım. <laughs> Kendim adamı illüzyon ediyorum, sonra vurduruyorum. Allah kaç kaç kaç. Kontrol etme cihazı var onun ultisi. Keşke aksesuarım olsa, sonra alırız. Jackie var şurada. Altta da Shelly var. Sana bir şöyle ultiyi yapıştıralım. Şöyle vur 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 vur. Sen orada kaldın şimdi. Hop, bir zehirli hallettik. O ultiyle onu kontrol ede ede zehiri attım. Shelly kaldı. Acaba neredesin? Bak bana ulti atma. Yük tuzakları yapma. Ay hadi hadi hadi. Ve kazandık. Kaç kupayız?
7813 görevlerimizi de yaptık. Oyunumuzun ekranı açılsın. Star hediyesi. Süper Ender, ah be. Başka şeker falan da açmışız. Buradan da 100 kredimiz var. Star hediyesi. Bunları da açalım. Belki karakter marakter çıkar. Şöyle. Ya Ender ne ya? Supercell hiçbir şey çıkartmıyor. Buradan da altınımız çıktı. Aa, Willow'a şey alayım. Aksesuar hangisini alayım? Perili fener mi, dalış mı? Bence perili fener alalım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. FurkanTalha TV kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşürüz inşallah. Hadi bay bay.